Yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Taram yedi yüz kırk altı kupa ve e, tek hesaplaşmada yapıyorum, yedi yüz elli kupa yapacağım. Şimdi sizin yapmanız için size tavsiyelerim olacak arkadaşlar. E, ilk önce size e, buraya yani yüz kırk altı kupa olmadan önceki attığım çok fazla maç vardı. Bir tane birincilik, dördüncülük var. Birincilik. Arkadaşlar zaman zaman iki tane eksi sekiz yedim. Artı onlarım oldu ki haritası burası olduğu için şimdi size tavsiyeler de vereceğim. Çok güzel bir şekilde kasacaksınız. Şimdi bolluk ve kıtlık hesaplaşması geldiği zaman şu art yani görün bir. E, şu aksesuarınız olursa ki bu kesinlikle daha iyi, görmeyle hiçbir şey yapamazsınız. Ve can veren, iyileştiren gölge olabilir. Tabi bu varsa, bu da yani can veren yoksa da bunu da deneyebilirsiniz. Arkadaşlar canlı canlı yedi yüz elli kupa olalım, let's go diyoruz. Arkadaşlar ben de heyecanlıyım tabi bundan önceki yedi yüz elli kupalarımı yaptığım için. Yani bundan önce dört tane yedi yüz elli kupa yaptım. Yani benim için çok büyük bir olay değil. Şimdi arkadaşlar ortaya fazla şili falan girmediyse giriyorsunuz ortaya arkadaşlar. Bunu atıyorsunuz. Tamam, bu bunu böyle oyalarken şöyle vuruyorsunuz. Şimdi bu arkadaşlar çıktı ya. Arkadaşlar bak şu ortadaki yükleri almak için gerekirse üç aksesuarınızı da harcayın. Çünkü maç sonuna kadar bu, bu yani bu olay sizi gerçekten mükemmel yerlere götürür. Şimdi eğer ki burada adam varsa ve ım, gerekirse üç aksesuarınızı harcayın. Varsa ultiniz onu da harcayın. Yani elinizi, varınızı yoğunuzu ortaya koyacaksınız. Çünkü ortadaki yükleri oldu mu gördünüz şu an ben yedi yüküm. Yani bu maç birincilik olabilir. Tabii herkes birlik olup beni de öldürebilir ama rahat ilk dört alırım ve şu el, şu elden sonra yedi yüz elli kupayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada biraz pusuyoruz. Pusmanız gerekiyor. Yani çok fazla şey, e, fight oynamamanız gerekiyor. Sabırlı, mesela bu çok yaklaştı. Ben bunu alırım. Aksesuarı bastım ve öbürleri uzaklaştırdım. Çünkü ilk fight'a girdikten sonra canınız azalırsa direkt öbür kişiler rushlayıp sizi öldürebilir. Onun için yükünüz çok fazla diye çok gaz almayın yükünüzden. Çünkü oyunda birlik olup herkes sizi alabilir. Tamam mı? Şimdi şöyle yaptık, aldık biz bunu. Burada beklemeye devam. dokuz yükümüz var. Sakin olacağız. Hiç aksatmaya gerek yok. Sakin olalım. Sakin olacağız. Bekleyeceğiz. Çünkü yani haritanın olayı bu. Kupa kasmanın taktiği bu yani. Hesabınızda bir hava olsun. Birisi baksın, baktığınızda profilinde o yedi yüz ellisi var demesini istiyorsanız böyle oynamanız gerekiyor. Şimdi ben bunu alırız. Alırız alırız. Şimdi bunu da alırım. Gel buraya bebeğim. Puf puf dedik. Arkadaşlar genellikle can veren çok iyi. Çünkü size yani çoğu kişi can e, bak mesela Leon bana sıkıyor değil mi bak. Can veriyor ya. Ben sıktığım halde ben can alıyorum. Yani bu gayet iyi. Şu şekilde onu da öldürdük. Şimdi öbür kişilerin yerini aramakla uğraşmayacağım. Direkt bunu atıp adamların yeri şurada. Şuradasın. Tamam abi. O bana sıksın. Ben can alıyorum zaten. Yani onun vurduğu bana işlemiyor arkadaşlar. O tarz oynarsanız Çok daha güzel olur ve yedi yüz elli kupamız hayırlı uğurlu olsun. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Bir numarasını dedi oyun. Arkadaşlar bayağı da heyecanlandım. Oo, güzel duruyor şekil. dört yüz star point de elimizde gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yedi yüz elli kupa oldum. yedi yüz elli altı kupayım artık. Kulübünüze de yazın arkadaşlar. Yani yüksek bir kulübünüz varsa kulübünüze yazın. Mesela yazıyorum hemen. yedi yüz elli kupa Tara yaptım. Arkadaşlar bundan önce ki çok fazla birinciliğim var. İnternetim biraz zayıf ama maç bitti sonunda olduk. Arkadaşlar ben size önceden attığım birincilikleri göstermek istiyorum. En iyi, en iyisini göstereceğim. Bir tanesini göstereceğim. Let's go.
I'm rich. I'm rich. I'm rich. I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich. I'm rich. I'm I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich. I'm rich. I'm rich. I'm rich. I'm rich. Diamonds on my body rich. Smelling like Versace rich. Jay-Z and Beyonce rich. I'm rich. I'm rich. I'm rich. Say rich. I'm rich. I'm rich. I'm rich.
Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Ama like atıp abone olmayı unutmayın. Desteğinize her zaman ihtiyacım var. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Mutlu olun.